Ben de çok. Ya ben de ya nasıl bir yakışıklı oldun ya.
Aa, yemin ediyorum var ya, pavyoncu gibi oldun ha. Her yerin alev alev. Beyler ben AFK'ydım. O da geldi çarı yanıma koydu. Şimdi o da AFK oldu. Onu burada bırakıp gideceğim. İnşallah keserler.
Ne yaptın hacı?
Kimseye bir şey yaptığımız yok. Sen ölmedin mi daha ya?
Yo.
Vay anasını. Kanka bıraktım, ağaçlar falan doluydu da. Seni de orada bir başına bıraktım. Ölürsün belki diye. Ama ölmemişsin. Geliyor mu ses?
Duyuyorum.
Bak yok, gırtlaktan ses geliyor artık, anladın mı? Para yok para. <laughs> Değil mi? Dolmuş mu geçmedi kanka acaba?
Yok, para yoktu.
He.
Dolmuş vardı, param yoktu.
He. Yürüyerek Estant'a da geçemezsin anasını satayım. Geçebilsen keşke ya.
Gel Santa geliyorum bak.
Hadi gel artık, 15 dakika oldu be. Ne gördün?
Para.
Fukara mı? Fukara seni yedirmek için bu halde, farkında mısın? Çarım full oldu, full full. Senin çarın full, benim hala şey var, üstümde troll armorlar var. Hadi gel dal hemen.
Senin şerefin var, ayıp ediyorsun ya.
Hadi haydi. Oğlum sen beni kimle karıştırıyorsun ya? Lan ben bu saatte tek başıma kafa tutarım bu itemlerle. Hadi kesin kesecekler beni, kaçıyor. <laughs>
<laughs> Erkek güzel. <laughs> Ya.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır oğlum. Bunu unutma sakın. <laughs> Buradan skill atamıyorsun değil mi? Karşındakini human düşün. Bak atabildiğin yere kadar git. Bak şu an buradan atıyorum. Demek ki ben bu mesafeden oynayacağım kaçarken okçuyla.
Evet.
Dibine girmenin bir mantığı yok, anladın mı?
Ha.
Sen adamın dibine giriyorsun, bir de üstüne yuvarlak çiziyorsun yani. Gel beni kes, gel beni kes dercesine. <laughs> Allah Allah.
<chuckles>
Hadi gel.
Tek attı amına.
Oh. <laughs> Tek atar tabii oğlum. O skill'i attırmayacaksın. Adamın elini görüyor. Sen adama bakıyor musun hiç? Sana vururken.
Bak oğlum götüme bile bakamadan kaçıyor.
<laughs>
Ona bakmıyor diyor.
Adamın elinden power shoot çıktı. O power shoot yarıdayken ton atman lazım senin işte. Anladın mı? O skill'i yemeyeceksin. Nereden baksan 3 GB'lik itemim var şu an lan çarda. Bir de bana bak aman.
Oğlum bana giren sana da giriyor işte.
İşte bende de küpe yok.
İyi be. Savaş.
Yalnız burada sayfa atıyorum ha. Çözemedim ben nasıl bu kadar adam alıyorum.
Hep kese kese, bu ne kardeşim ya? Bu ne kardeşim ya? Adamların içine alan Allah belanı. Şimdi sen nane yemedin mi? Sen nane yemedin mi? Buraya gel. Buraya gel. Sen nane yemedin mi? Ben sana o hele attırır mıyım dostum? Şimdi sende mi sıra? Gel. Gel. La bir gel vallahi bir şey konuşacağım. Aha bizim adamı yiyorlar. Bizim adamı yiyorlar. Vallahi yiyorlar. Yedirmem lan bizim adamı size. Şuna bir ice koydum. Yedi mi? Bir tane de light koydum. Yedi mi? Hala yemedi. Hala yemedi. Evet. Bu sefer bir totem yapacağım da. Flash da basmadım yalnız ha. Flash almayı unutmuşum yanıma. Elimle açacağım kutuyu. Bu sefer o kontrol gelecek yani bana herhalde. Bak şimdi. Kontrol duası ediyorum şu an. Ulan.
Evet Ahmet.
Ulan. Yapma lan. La yapma la. Dayı duanın bir yerinde sektirdik herhalde. O palerin kaldık ya. Dayı sen de iyi alıştın ha. Oyuna ilk başladığımızda kutuları topluyordum. 1K 1K uf paraya bak diyordum 2K olunca. Şimdi diyor ki o ne ki ya. Kasarız ya.
<laughs>
Vallahi peşin satan gibi oldum, fark ettin mi? Ben şimdi ananı keseyim. Ha dur lan. <laughs> RPR yapacak para bile koymamışım canım. 720. Lan yanlış bir şey satmadık değil mi? 354'den. Kanka bir em para geldi bile bana. İnşallah yanlış bir şey satmamışımdır. İçim öyle bir his doğdu niyeyse ama. Geliyorum. İnşallah kardo bana giren sana da girmiyor mu?
Tabii canım.
Hayır, bana birazcık fazla girmiş hepi topu yani, ne olmuş? Sen zevkine bak, boş ver. Kankam susmalık bir şey yok. Doğru şeyleri söylüyorum sana yani. RPR'ye ne kadar hızlı gider gelirsen o kadar çok para kazanırsın. Yani
Gidiyoruz işte ya. Geliyorum bak.
işte sen geliyorsun, ben slot
Bugün dakika tutacağım.
dakika tut kanka. Sen git bak.
Tutacağım.
Bak sen RPR'ye gittin, beraber gittik değil mi? Ben senden sonra gittim hatta.
Yürü la. Sen de ha.
Ben senden sonra gitmedim mi?
Gerçi doğru. Sen benden sonra gittin.
Ben senden sonra gittim.
Benimki de ben gittim. Satarken sen dedin ki benimki de bitti.
Evet. Ben geldim. RPR'mi yaptım. Slota geldim. Şu an üstümde 150K'lık item var. Anladın mı? Demek istediğim bu sana. Yani sen hala geliyorsun.
Yes baby.
Sen gelene kadar ben 250-300K çıkartacağım herhalde.
Para kaçırdım ben.
Bak bak anlatıyorum sana. Maviler buy pazarı, kırmızılar özellikle aklında kalsın sel pazarı. Yani 164K'ya satıyor diye getirdim beni buraya. Adam buy pazarı açmış oğlum.
<laughs>
Ben de diyorum ki buradan alırız, en kötü satıcıya satar para kazanırız ya. Gel şuraya lanet çocuk, folka geç.
Kısa süreli bir <laughs> heyecan yaşadı.
Kısa süreli bir heyecan yaşattın bana. Gerçekten birazcık para kazanabiliriz demiştim ama.
Neredesin?
Tolka gel. Kanka çıkart bakalım neyin var neyin yok. Şöyle parayı tekrar toplayalım. Bizim paraya ihtiyacımız var çünkü.
Tamam.
Yemin ediyorum. İyi sen ne yapalım? Tarikat gibiyiz ha. Hadi ver ver ver. Şu hasılatı ver artık. Lanet olsun ver.
Hı.
Oo, sen de bu ara bir performans artışı seziyorum ha. Çitinleri giyince sen bir değiştin. Kanka şu an SC'ler, buz, kutular toplam 17M ediyor. Şu 8 tane scroll da versem 700K da ona yazsam karıştı ortalık. 1300'ü 810'a 18 M falan yapıyor. Yan çardan alayım 18 M'i de bir bakayım neyimiz var. Eşittir 18 milyon.
Sen hesap
18 milyona okeyledim. Okey veriyorum. Evet kanka şu an tam 28 M para var. Aslında 3, 6, 9. Bunlar da 9 M eder ama satamıyoruz. Bak kendi yan çarımı gazıkladım ha. ASC'leri vermemiş. Onlar da vereyim de sonra görüp kendime küfür etmeyeyim. Kanka şu an tam olarak 28 milyon para var. 28 milyon. Çitine 22 milyon para lazım. O yüzden ne yapıyoruz hacı dayı? Dayı. Dayı dayı. Peki benim çılgınlık yapmam yok mu o gelene kadar? Tabii ki. Daha da büyük çılgınlıklar. Hadi bakalım. Böyle ansızın olur olmalık yerde basıp gidiyor ya. Gidiyorum gidiyorum da demiyor. Bundan sonra Aydın niye para yaktı oluyor ya. Ne yapayım kardeşim, bırakma gitme beni diyor. Al sana enter ya. Terbiyesiz. Al bir enter daha. Hadi yan artık be, bir VB basacağım. Adamsın. Bu videonun yak çıkışı batışı geliyor. Hiç içimden geçmiyor, gelmeyecek. Bir şey diyeyim mi? Bu da gelmeyecek. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Hadi canım. <laughs> Ne yaptık? 13M bu. 17 de üstünde. Ulan la bir AFK oldun 2M para kastım ya. Lanet gitsin. Ne yapayım? Haber vermeden AFK oldum. Ben de sinirlendim. Gittim item bastım.
Ben söyledim ya sana, sen hesapla dur geliyorum diye.
Ay duymadım ben onu. Ondan neyse gittim bastım işte bir tane artı 7 VB oldu ya. 2M kar ettik.
İyi.
Şu bastığım VB'yi de yan çara veriyorum kanki. Bunu pazara koyayım da video bitene kadar satsın bari. Nasıl yani? Anlamadım. 3 saat önce orada olduğu için slot onun mu oluyormuş?
Aynen onun oluyormuş.
Kankam ben 40 levelde şeydeydim. Uruk-hai'lerde. Uruk-hai slotu benim o zaman.
Hah. Bana öyle söyledi. Dedim ne diyorsun oğlum sen dedim ya. Ne saçmalıyorsun dedim.
Ya. Kanka ben de az önce tren slotundaydım. Adamı kestiler. Adam toğuna düştü. 10 dakika sonra geldi diyor ki slot dolu. Ne diyeyim ben bu davara? Ne diyeceksin yani? Herkes ayrı bir tel.
Dedim, kardeş bırak dedim şu işleri dedim ya. Ne saçmalıyorsun dedim. İyi dedim ben dün dedim Manticore'daydım dedim. İyi o zaman gideyim ben de oraya dedim. Adama söyleyeyim dedim. Ben dün buradaydım. Çık git diye söyleyeyim dedim. Böyle şey var mı dedim.
<laughs> Boşlar ya. Kanka ben üstümü bankaya tekrardan boşaltıyorum.
226.
Ne kadar? Ne kadardı? 20 M falan kasacağız herhalde. 20 M olana kadar devam.
Tamam.
Sen RPR'ye git, geliyorum ben. KS'yi göstereceğim ben. İstediğimi yaparım karışamam diyor. İyi. Ben de istediğimi yaparım. Babamın slotu sanki. Gelsin. Kutu alabiliyorsa buyursun gelsin.
Mesajlaşıyorum, mesajlaşıyorum ben diyor.
Aa, yaşımı nereden bildin ya? Kanka, aa, yaşımı bildi çocuk. 15 yaşındasın dedi bana. Bir de şey dedi ya, o çok zoruma gitti. Hileyi kapat kanka, banlanırsın. Lan daha dün makro kullanıyordun oğlum armut. Sanki biz bilmiyoruz seni. Daha dün makro koymuş skeleton warrior'lara <laughs> gelmiş bana diyor hileyi kapat. <laughs> Çılgın erkek. Kankam şu an ne kadar para var sende?
Şu an toplamda 11.705 M var.
Oh. Neyse, tamam ver onu. 11 1 40 yapar. 43 tane SC var.
11.705.
Ver kanka. Dibine kadar ver. Kanka şu an tam 41 M para var. 43 tane SC'de ne yapıyor? Şuradan bir bakayım. Satacağım hatta, direkt uğraşmayacağım. 7.5 M de bu yapıyor. Ben bunu da satıyorum. Sattım.
Tamam.
48.6 M para var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi çitin alacağız ama benim mitril pedim var bir tane artı 6. Ben bunu 7'ye sallayacağım. Eğer 7'ye geçerse çitini başka bir parça alacağız. Mesela kafalık alabiliriz. Ama ve lakin 7'ye geçmezse sende bir tane çitin ped var. Mecbur ben de çitin ped alacağım bir tane. Tamam ben bir gideyim, şu 4 tane mitrilim vardı. Onları bir kırayım. Belki içinden artı 7 bir şey atarsa en azından bir parçamızı daha kurtulmuş oluruz. Geliyorum birazdan bekle.
Kanka ben bir bot deneyeceğim. Artı 5 artı 7 falan atarsa bir tanesini kırdırdım. Dur lan bakayım, belki artı 7 atmıştır. Aha artı 5 attı lan. İyi. Artı 5 de iyidir dayı. Bir weapon daha atacağım. Bir tane daha attım.
Hadi bakalım.
Hadi bir artı 5 daha versene lan. Ananı keseyim. Ananı keseyim. Artı 7 attı lan direkt. Ananı keseyim.
Oo.
<laughs> Oğlum direkt 7 mitril aldım lan.
Yuhuu.
Oğlum dur bir dakika. <laughs> Ne oluyor lan? Bir tanesi de artı 5. Ben bunu ne yapacağım? Çöpe atacağım oğlum. 8'e mi basacağım ben bunu sanki? Kanki dur bir dakika. Değişik şeyler oluyor. Şu an oyunda değişik şeyler. Ben bugün sana şanslı olduğumu söyledim değil mi? Ya.
Evet.
Dur lan yanlış atmayalım. Kankam ben şu 5'i attım. 7'ye dex basacağım. Tamam mı?
Tamam.
Mitril artı 6'yı 7'ye sallayalım mı? Sence?
Salla gitsin be.
Valla. Sallıyorum o zaman, hadi. <laughs> Aşağıdan mı takip ediyorsun?
Gözle gör. Aşağıdan canlı şekilde takip ediyorum kanka.
Kanka ben bugün şansıma güveniyorum, tamam mı? Şöyle bir alayım şöyle.
Yanarsa da canımız sağ olsun.
Kankam öncelikle bota bir dex basacağım. Tamam mı? Lan dex basarken yanıyormuş. Ağlarım şurada, yemin ediyorum sana. İyi bak. Dex'im geçti en azından. Dex'te yakmadım. Kanka şimdi öncelikle artı 7 mitril botum hayırlı olsun.
Mitrilli olsun.
Şunu da orta... Kaça koyayım? 1'den 9'a kadar rakam söyle bana, hemen koyacağım.
7.
Oo 7. Sayabilirsin 3'ten geriye kadar. Basıyorum direkt ha. Hiçbir şey yakmadan. Söyle.
Yapıştır baba. Gelsin.
Bas de basacağım.
Bas lan.
Yandı lan. Lan niye yanıyorsun lan? Ah bir geçeydin var ya, neler olacak neler.
Canımız sağ olsun. Sen
Canımız sağ olsun dayı, sıkıntı yok. 48,5 M para var şu an. Ben bir bakayım 48,5'a çitim var mı? Yoksa gerekirse 1,5 M daha kasacağız.
sıkıntı yok. Ben bekleyeyim mi gideyim mi?
Nereye gidiyor?
Şeye giderim.
Şimdiden para kasmaya başlayayım ben diyor.
Şimdiden başlayayım.
<laughs> Dayı şu çitini atayım.
Yani.
Dur bekle ben bir bakayım oraya. Geleceğim. Ya oğlum <laughs> götüm açıkta kaldı, üşüteceğim ya. Kanka ben şimdi şanslıyım ya. Ben şimdi gidip o bir emlik Şansımı çitinlerde shell'lerde kullanacağım. Shell'leri kırdırıyorum şimdi. Eğer bir deko meko atarsa BM de oradan gelir. Almış oluruz. Ama bize ne çıkar? Baş çıkar. Aha iyi. Bir tane SC attı en azından. İş görür o. 300K'ya satarız. Lan bir tane daha atsana lan. Bir tane daha atarsa alırım ha. Atmadı. Hadi at oğlum şunu da at. Bir tane SC at lan. Babayı attı bizi. Yani farm yapmak istemiyorum artık.
İyi.
Yeter, ver şunu. Hepsinin ne? Kanka o kadar paramız yok ki.
Ya vermiyorsa hiç uğraşma ya. Hemen bekle bir 10 dakika 15 dakika ben getiriyorum parayı.
<laughs> Adamsın lan. <laughs> Kankam hiç uğraşma. At at ton at ton at adam gel dedi. Sağ sol sol nereydi?
Ben bekliyorum o zaman.
Sol şurası.
Bak, geri döndüm ben.
Kanka bekle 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 ben geliyorum. Hemen çitini bir zıbamlayayım geliyorum hemen.
Tamam.
Sol in sol in sol in. Yani ped olursa daha uygun olur aslında. Kanki bak tam para vereyim mi adama? Ne çıkarsa. Lan ne çıkarsası ne? 200K. 200K için laf mı edecek bana sen? Canım sağ olsun. Kankam diğer çitinimizi de aldık. Dördüncü çitini almış oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
King'e mesaj at, ortalığı karartsın.
<laughs> Aa, yani özelliği yok öyle. O kadar şey olsa yapardı bir şeyler. Hani senin iyi ben nerede oğlum? Yamuk bollu ortada geziyorsun ya.
O yanmıştı ya.
Ah tak eline şunu. <laughs> Vay yavrum benim be. <laughs> Dayıcım sende kolluk var değil mi? Artı 8.
Böyle kolluk var evet. Artı 5 yazıyor.
Artı 5 mi yazıyor? <laughs> Tamam bir dahaki videoya artı 8 alırız söz. <laughs>
Tamam o zaman anlaştık.
Ay kanka 1, 2, 2 de sende 4. 4 kere 5. Oğlum bu videoda 2 GB para kastık lan. Biz de diyoruz ki video niye bitmiyor?
İyi yapmış.
Lan video biter mi? 2 GB para kastık anasını satayım. Oy kanka iyi ya da kötü bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Standart sorumu soruyorum sana. Var mı bir isteğin? Var mı bir diyeceğin? Bu arada biliyor mu bilmiyorum ama YouTube'da şu an 4 videoda 1000 izlenmeyi geçtik. Bilmiyorum artık ne kadar iyi ne kadar kötü ama.
İyi. Başlangıç,
Oğlum
başlangıç olarak iyi. Fena değil.
oyunda selam alıyorum lan, selam. Yayına selam diyorlar. <laughs> Çok güzel bir duygu biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Artık başka bir videoda bir bakayım premium'un 15 gün. Oğlum 15 günde birazcık iyi kötü bir şeyler yaptık. Geri kalan 15 günde de köle gibi DC premium almaya çalışacağız. <laughs>
Adım adım geliyoruz.
Oğlum o bizi farm slotlarında darlayanlar var ya, onları iyi izlesinler. Şundan 2 ay sonra görüşeceğiz hepiniz. <laughs> <laughs> 2 ay sonra geliyormuş tak bir daha tek yiyip de ona düşüyormuşuz.
Adam bugün öyle diyor ya. Seni tek yedin diyor, skill bile vurmadım ben diyor. Normal düz yedin diyor.
<laughs>
Ya dedim bu fukaralıkta yapacak bir şey yok dedim adama.
Lan dayı adam yanımdan geçerken korkudan ölüyorum ben anasını satayım. Adamın skill atmasına ihtiyacı yok.
Ya, kaçacak delik arıyorum.
<laughs>
Acaba diyorum hangi ağacın arkasına saklansam da vurmazsa diyor.
Oy oy. Neyse videoyu kapatak da bir sohbete devam <laughs> edelim.
Adım adım. Adım adım geliyor. Takipten kalın.
Adım adım takipte kalın diyorlar. Takipte kalın. Seni merak ediyorlar bu arada. Çünkü türünün son örneği gibi bir şeysin ama. Yani kaç yaşına gelmişsin, Knight oynamamışsın oğlum.
<chuckles>
<laughs> Bu hayatta en büyük kaybın herhalde ya. Yazık.
Yo, hayattaki en büyük kaybım Knight'a Metin 2'ye başladığım zaman başlamamam olmuş.
<laughs>
Ben onu anladım yani.
Aynen Metin 2'ye başladığın zaman Knight'a başlamış olsa şu an çok iyi yerlerde olabilirdin eminim.
Şu an zalımdım yani.
<laughs> Merak etme.
O
Sen Metin 2'ye başladığında ben Knight'a başladım. Hala yerimde sayıyorum kanka.
beni o tokatlayanlar vardı ya.
He.
Hepsi çöktürürdüm ben onlara.
Vallahi. <laughs> Ya buradan onlara da selam olsun diyelim de bizi beklesinler.
Selam olsun. Keşke el sallama da olsaydı el sallardım.
<laughs> Ben sallıyorum kanka buradan eli, sen merak etme.
<unintelligible> <chuckles>
Tam videoyu bitiriyordum ki aklıma geldi. Sen şunu bir üstüne giysene bakayım sende nasıl duruyor.
Ben de çok. Ya ben de ya nasıl bir yakışıklı oldum ya.
Aa, yemin ediyorum var ya pavyoncu gibi oldun ha. Her yerin alev alev.
Dün şeydeyim, ağaçlardayım ya.
Evet.
Şimdi şey oyunun ortamı bir kararıyor, bir aydınlanıyor, tamam mı? Şu karardığı zaman şu altında pet var ya.
Evet.
Sanki böyle İskoçyalı gibi etek giymişim gibi parlıyor.
<laughs>
Üstüm simsiyah. Altı simsiyah.
İyi dayıcım. Var mı demek istediğin bir şey? Kapatıyorum videoyu.
Kapat artık ya, gidelim para kasalım. İşimiz gücümüz var.
<laughs> Oğlum bir yat la yat. <laughs> Daha yeni bitirdik videoyu, bir dinlenek daha para kasak diyor ya. Dayıcım.
Neyse bu videoyu altına gelecek yorumları çok merak ediyorum.
Öyle mi diyor? <laughs> Bu video bomba olabilir yalnız.
Aynen.
Ben sana söyleyeyim. Öyle edit yapacağım bu videoyu.
<chuckles>
<laughs> Hani şu CS'deyken yerde sürekli <laughs> yatalak olduğumuz zamanlar var ya.
Ben. He.
Onlar falan full hepsi bende videoda.
<chuckles>
Oğlum öyle bir video arşivim var ki bana hile diyen adamın makrolu videosu var. Düşün yani o derece.
<chuckles>
<laughs> Neyse hadi bakalım kanka, diğer videoya başlamamız lazım bizim, değil mi? Bugün şunu bir bitirelim de.
Tamam hadi bir çark çevir bakalım ne çıkacak.
Çarkı mı çevirelim? Hadi <laughs> bunu kapatayım da görüşürüz başka videoda.
Çarkı yok.
Bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs>